Osmangazi Belediye'mizin yirmi bir yıldır gerçekleştirdiği Ahmet Hamdi Tanpınar Edebiyat Yarışması'nın ve altıncı yılda yapmış olduğumuz Ahmet Hamdi Tanpınar Akademisi toplantılarının açılışındayız. Bir dergi çıkarıyoruz. Yılda bir defa bir dergi çıkıyor. Bu dergide belli bir konu belirlenerek bilimsel bir çalışma olarak ortaya çıkıyor. Yine bir sempozyum gerçekleşiyor. Ve bugün bu seneki etkinlikte de Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ölümünün altmışıncı yılı dolayısıyla yirmi sekiz farklı resim ile bir sergi açmış oluyoruz. Bu süreçte özellikle Metin Hocam bizlerle burada sürekli birlikte, e, Beşir Hocam, diğer hocalarımız, e, bizlerin asıl dinamosu sizlersiniz. Yani bizlerin bu etkinlikleri yapmasında sizlerin e, katkısı yadsınamaz, çok fazla. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Tabii bu etkinlikleri yaparak bizler de edebiyatımızı, kültürümüzü ve yeni edebiyatçıları, yeni şairleri, yeni yazarları burada yetiştirmeye bir zemin hazırlamış oluyoruz. Yarışmalardaki asıl amacımız gençlerin araştırmasını teşvik etmek, öğrenmesini teşvik etmek ve araştırıp öğrenen kişi de o konuyla ilgili bir şeyler yazacak. Eğer bu konuda bir katkı yapabiliyorsak, yeni şairler, yeni yazarlar yetiştirebiliyorsak, bunlar yetiştiğini de görüyoruz. Ne mutlu bizlere.
Yazarlık hayatımda Ahmet Hamdi Tanpınar bir başlangıç sayılabilir. Hem onun üslubunu taklit ederek ve onun gibi tarihi arka planına nüfuz ederek ama şahsi empresyonlarımı da ona ilave etmek suretiyle bir takım metinler yazmaya başladım. Bursa e, benim hayatımda Tanpınar sayesinde var olan bir şehir. Tanpınar Bursa'yı öyle bir kavramıştır ki e, neredeyse bu şehre onun kavrayışı dışında yaklaşmak bir koza gibi örmüştür hakikaten. O kozanın içinde nüfuz etmek veya dışına çıkmak çok çok zordur. Ee, çok zengin, çok kültürlü, çok yönlü bir e, şahsiyetti Ahmet Hamdi Tanpınar bildiğiniz gibi. Tanpınar hala hakikaten okunacak, her okunuşta yeni e, düşünceler için ipuçları bulunacak, yeniden keşfedilecek bir yazardır. E, onu rahmetle, saygıyla anıyor. E, onun hatırasını yaşatmak gayretinde olan Bursa'yı ve Hasreten Osmangazi Belediyesi'ni tebrik ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Bu taraftan yeni fotoğraf. Yani bu şey gibi. Arkadaki direkt idam.
Her sosyolojinin bir adı var dedik. Mesela her sosyolojik grubun kendine özgü. Mesela işte biz Erzurumluyu biz e, nedir? Gelirem, gidirem, yaparım, edirem gibi sonu lığlıyla biten bir aidiyet, bir coğrafyaya, bir şehre aidiyet belirten bütün kelimeler.